kırk, ilk bölümünde Acun Ilıcalı'yı konuk etti. Ilıcalı, Hadise ve Ebru Gündeş hakkında çarpıcı ifadeler kullandı. Detaylara geçmeden önce, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Blue T V'de yayınlanan, kırk adlı programın konuğu, yapımcı Acun Ilıcalı oldu. Ilıcalı, Cansu Canan Özgen'in sorularını içtenlikle yanıtladı. Acun Ilıcalı kırk soruya tüm samimiyetiyle yanıtlar verirken, format gereği, pas hakkı olmasına rağmen hiçbir soruyu pas geçmedi. Sosyal medyada ise Ebru Gündeş, Hadise, Fenerbahçe, Ali Koç, estetik ve özel hayatıyla ilgili anlattıkları öne çıktı. Acun Ilıcalı, Cansu Canan Özgen'e, dede unvanının kendisine yakıştığını, kızı Banu'dan olan torununu kastederek duygusal bir cümle kurdu ve beş çocuğum var dedi. Acun Ilıcalı, uzun süredir medyada sıkça haberlere konu olan, estetik yaptırdı mı, sorusunun yanıtını kırkta Cansu Canan Özgen'e verdi. Acun Ilıcalı, estetik yaptırmadığını, estetik yaptıranlara da karşı olmadığını belirtti. Cansu Canan Özgen'in, genç görünümünüzü neye borçlusunuz? Acun Ilıcalı hiç estetik yaptırdı mı? Sorusuna Acun Ilıcalı, hiç estetik yaptırmadım ama, estetik yaptıranlara da karşı bir tarafım yok. Tadında estetiği başarılı buluyorum, çünkü fiziksel bazı zorluklara dönüşen durumlar oluyor insanlarda. Orayı da yaptırsam, burayı da yaptırsam, üçer yaş beşer yaş geriye gideceğim, zannediyorlar, ben onun öyle olduğunu düşünmüyorum. Amerika'da Miami'de estetiksiz kadın yok. Ama estetik insanın hayatında olmalı, ama tadında olmalı diye düşünüyorum dedi. Acun Ilıcalı, O Ses Türkiye'nin jürisine Hadise'nin olaylı vedası ve Ebru Gündeş'in yeniden jüri koltuğuna oturması konusunda da ilk kez konuştu. Cansu Canan Özgen, Acun Ilıcalı'ya, Ebru Gündeş'i Hadise'ye tercih ettiniz mi, sorusunu yöneltti. Acun Ilıcalı, Ebru Gündeş'i Hadise'ye tercih etmedim. Bir kere Hadise, O Ses Rap'te var, gözden kaçıp da konuyu başka yere taşımak isteyen gözler olabilir. O Ses Rap projemiz var, Hadise orada yer alacak, aynı ismi iki yerde kullanma şansımız yok. Dikkat ederseniz biz O Ses Rap'e geçen sene başladık ve geçen sene de jüri üyemiz Hadise'ydi. Hadise'yi biz rapçi olmamasına rağmen O Ses Rap'e koyduk ki, bu şu demek oluyor, rapçi olmamasına rağmen Hadise'yi rap'e koyuyorsak, bizim Hadise'ye olan güvenimizi gösteriyor ve aramızdaki ilişkinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Öbür tarafta da O Ses Türkiye'de jüri değiştirmemiz lazım, her sene değiştirdik jüriyi, neredeyse değişmeyen senemiz olmadı diyebilirim. Aynı jüriyle iki sene çok nadir devam ediyoruz. Hadise'yi buraya koyduk, Ebru'yla bu sene beraber olmak istedik, teklif ettik, kabul etti, Ebru da bu tarafta kaldı. Birisi rapte, birisi de baktığın zaman normal O Ses'te, dedi.
Başarılı ve sevilen televizyoncu Acun Ilıcalı, Exxen'de yayınlanan Hasan Can Kaya'nın Konuşanlar programına Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun para cezası vermesi ve katalogdan çıkarılması konusundaki kararı hakkında da ilk kez kırka açıklama yaptı. Ilıcalı, açık kanallarda denetim olması gerekiyor. Platformlar konusunda esnek olunması gerekiyor. Para verip üye olunan bir kanal, Hasan Can kararını yanlış buluyorum, dedi.